Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün dinozorlarımız için bir oyun parkı hazırlayacağız. Öncelikle bakalım elimizde neler var. Dinozorlarımız. Küçük yavru bir dinozorumuz. Ve böyle bir dinozorumuz var. Parkları için çitler, otçul olanların yemesi için ağaçlar ve kumumuz da çok güzel duracak taşlarımız var. O zaman hemen başlayalım. Yer için kinetik kum kullanacağım. Kinetik kumumu yere serdim. Şimdi ağaçlarımızı koyalım. Bir de bu tarafa. Şimdi çitlerimizi yerleştirelim. Çitimiz de hazır. Taşlarımızı da koyalım. Harika oldu. Artık dinozorlarımızı oynaması için buraya yerleştirebiliriz. Önce yavru olanları yerleştireceğim. Onlar daha yavru olduğu için çitin içinde olacaklar. Şimdi sıra geldi büyük dinozorlarımıza. En sevdiğim dinozor bu. Gözlerinin ne kadar gerçekçi olduğuna bakar mısınız? Şimdi onu da koyalım. Çok güzel oldu. Bunlarla şimdi çok güzel oyun oynayacağım. Siz de kinetik kumlarınızdan oyuncaklarınız için bu şekilde park hazırlayabilirsiniz. Oynaması ve hazırlaması çok keyifli oluyor. Bir sonraki videoda görüşürüz arkadaşlar. Hoşça kalın.